Oruç Keyfi. Yazarı Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Okuyan Mavi Mürekkep. Küçüklüğümde ben ve kardeşlerim yalnız bizim evin değil fakat bütün mahallenin en yaramaz çocuklarındandık. Babamız işine gittikten sonra mektepsiz günlerimizde evde olsun, mahallede olsun gürültümüzden, patırtımızdan kimseler duramazdı. Yaptığımız şakalarımızdan kimseler kurtulamazdı. Her şeyi deviren, kıran, geçiren, başıboş vahşi keçi yavruları gibiydik. Bizi zaptü rapt altına almak için validemiz lüzumundan fazla müşfik ve etrafımızdakiler lüzumundan fazla yılgın idi. Vaka akşamüstü babamızın eve dönüşünde epeyce aynı hadiseleri tekrar etmemize mani olamazdı. Hele Ramazan günlerinde mevcudiyetimiz evin içindekilere müthiş bir işkenceydi. Sabahleyin erkenden kalkar, evvela haremindeki hizmetçilerden başlayarak selamlıktaki uşaklara kadar yapmadığımızı bırakmazdık. Zira bilirdik, bunlar sahur yemeğini mütakip henüz uykuya dalmış bir takım oruçlulardı ki, yanı başlarında yapılacak bir gürültü bütün gün için sinirlerini alt üst etmeye kafidir. Ve bahusus aralarında fazla tiryakilikle malul olanlar için böyle muzipliklerin adeta beynine sokulan keskin demirler kadar zalimane bir tesiri vardır. Zavallı bahçıvan Recep Ağa şimdi sağ olmalıydı da oruç keyfi bizim elimizden neler çektiğini kendi diliyle size anlatmalıydı. Zira evin içinde Ramazan günleri kendisiyle uğraşmaktan en çok haz duyduğumuz adam hiç şüphesiz Recep Ağa'ydı. Bu Recep Ağa 65'lik, belki de 70'lik fakat dinç ve gür sesli, sakalı süt gibi beyaz, içi dışı tertemiz, dindar ve salih bir ihtiyardı. Kim bilir kaç senedir ailenin, belki babamın babasının emektarlarındandı. Bir kusuru vardı. O da sertliği, huysuzluğu idi. Evin içinde hiç kimseyle ve hiçbir şeyle başıboş değildi. Bütün ömrü sabahtan akşama kadar bahçe bellemekle namaz kılmak arasında geçer ve selamlık avlusunun bir köşesindeki odasının eşiğinden içeriye giren kimseyi bırakmazdı. Orada günün muayyen saatlerinde kapı ve pencere sımsıkı kapalı, kendine mahsus keyiflerini icra ederdi.
Bu keyifler ise eski usul bir uzun çubuğu bir iki defa doldurup çekmekten, kendi eliyle hazırladığı bir fincan zencefil kokulu kahveyi içmekten ibaretti. İş işlerken de sık sık enfiye çekerdi. Buna rağmen süt gibi beyaz bıyıkları tertemiz kalırdı ve gözlerindeki ifade hiç de hususperest kimselerin gözlerindeki ifadeye benzemezdi. İşte bu adam Ramazan'ın birinci gününden bayramın ilk gününe kadar diyebilirim ki tamamen aklını kaybederdi ve ufacık bir sepetle etrafı için adeta tehlikeli bir hal alırdı. Kimse yanına sokulmaya cesaret edemezdi. Recep Ağa oruç keyfi olmuş sözü evin içinde akan suları durdururdu. Fakat bu söz bizi durdurmak şöyle dursun, hatta büsbütün harekete getirirdi. Zavallı ihtiyarın etrafında muzipliklerin envanı icat ederdik. Sabahleyin erkenden odasının kapısını ikişer yumruğumuzla davul gibi mi çalmazdık, yanı başından geçerken birdenbire güya bir tarafımızı yılan sokmuş gibi var kuvvetimizle mi bağırmazdık? İhtiyar adam bir köşede namazını kılarken namazı bozulsun diye arka arkaya önünde mi yuvarlanmazdık? İftardan evvel kendisine pek lazım olan eşyalarını mı saklamazdık? O bazen bunların hepsine hiç sesini çıkartmaksızın tahammül eder, fakat ekseriya kükremiş bir aslan gibi bağırır, üzerimize hücuma hazırlanır. Cezbesi tutmuş bir adam gibi ağzına geleni söyler ve bu tehevvüründe bize nihayetsiz derecede gülünç, garip ve korkunç görünürdü. Recep Ağa'nın bu hali bizi gah gülmeden katıltır, gah hayret ve helecana düşürür, gah tethiş ederdi. Bütün Ramazan uyku, ibadet ve taat içine dalmış sessiz sedasız evde taze sinirlerimiz en yüksek heyecanı bu kızdırma ve korkutma oyunlarında bulurdu. Zira kedi yavruları gibi insan yavrularının da en büyük zevki, sevinci, eğlencesi kovalamakta ve kovalanmaktadır. Biz bu ihtiyacı Recep Ağa ile uğraşırken lüzumundan fazla tatmin ediyorduk. Bazen bu zalimane oyunlarımıza büyüklerin bile alaka gösterdikleri olurdu. Avluda elinde bir sopayla arkamızdan koşan veya kapısının önünde aciz ve çılgın bağırıp tepinen bu süt gibi beyaz sakallı 70'lik ihtiyarın tehevvürlerinde o kadar şayan dikkat bir garabet vardı.
Recep Ağa bazen bizimle başa çıkamayacağını anladığı zaman ya soluğu camide alır ya babamızı aramaya gider veyahut merhameti calip bir yüzle bize yalvarmaya başlardı. Ve yalnız bu son usul iledir ki bizi teskin edebilirdi. Bu yalvarışı mütakip hemen dost olurduk. Fakat bir gün zannederim bizim de pek huysuz ve pek sinirli olduğumuz bir gündü. Recep Ağa'nın bu usulü de tesirini gösteremedi. O yalvardıkça biz yaramazlığımızı arttırdık. İkindi üzeri hemen namaza durmak üzereydi. Altından seccadesini çektik ve ortamızda sendeleyen ihtiyarın etrafında halka olarak "Abdestim bozuldu, abdestim bozuldu" diye makamla haykırarak hora tepmeye başladık. Recep Ağa evvela kıpkırmızı kesildi. Sonra boğazının damarları şişti. Gözleri yerinden fırladı ve o zamana kadar hiç görmediğimiz vahşi bir hareketle üzerimize saldırmak istedi. Bu hareket üzerine biz avluya kaçar kaçmaz o da papuçlarını giydi. Hırkasını sırtına geçirdi ve evden uzaklaşmak için sokak kapısına doğru ilerledi. Fakat biz evvelce sokak kapısını kilitlemiş ve anahtarını saklamıştık. Arkasından kıs kıs gülüyorduk. Kapıyı yoklar yoklamaz işi anladı. Tekrar bize döndü ve titrek bir sesle "Bırakın gideyim" dedi. Biz gülüyor, "Git git, seni kim tutuyor" diyorduk. İşte o zaman bu manzaranın hüznü hiç hatırımdan çıkmadı. Recep Ağa güya dizlerinin bağı çözülmüş gibi yere çöktü ve başını kollarının üzerine dayayarak bir çocuk gibi hüngür hüngür ağlamaya başladı. Biz birbirimizin yüzüne baktık. Birdenbire boğazımız düğümlendi. Biz de ağlamaya başladık. İhtiyar adam bizim hıçkırıklarımızı işitir işitmez hayretle başını kaldırdı. Gözleri yaşla doluydu ve yanaklarından sakalına doğru iri damlalar akıyordu. Fakat bu giryeler arasında şaşkın şaşkın bir de tebessümü vardı. Yerinden kalktı, bize yaklaştı ve o zamana kadar bu sert, huysuz ihtiyardan hiç duyulmamış rakik ve şefik bir sesle "Hay Allah layıkınızı versin, gördünüz mü? Asıl şimdi abdestim bozuldu" dedi ve kollarını sıvayarak avlunun ortasındaki çeşmeye doğru gitti. İkdam 20 Mayıs 1920. Son.